Söz İstanbul'da programıyla karşınızdayız değerli izleyenler. Bugün programımızda halk arasında ayrık omurga hastalığı olarak bilinen Spina bifida'yı konuşacağız. Konuğumuz Başkent Üniversitesi İstanbul Hastanesi Beyin ve Sinir Cerrahisi bölümünden uzman doktor İbrahim Alataş. Hoş geldiniz efendim yayınımıza.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Efendim, spina bifida nedir? Önce bununla başlayalım. Görülme sıklığından bahsedelim. Halk arasında ayrık omurga hastalığı olarak biliniyor ve Türkiye'de de görülme oranlarına baktığımızda çok da düşük olmadığını biliyoruz. Ne söylersiniz efendim? Hastalığı nasıl tanımlayabiliriz?
Halk arasında dediğiniz gibi açık omurga, ayrık omurga denilen bir hastalık. Anne karnında 22-26. Haftada nörülasyon aşamasındayken gelişen konjenital problemlere bağlı oluşan bir hastalık. Genellikle etiyolojik nedenlerden önce Türkiye'deki sıklığından biraz bahsedelim. Dünyada binde 1 oranında gözükürken Türkiye'de maalesef ki binde 3 ile binde 5 arasında değişiklik göstermektedir. Bölgesel değişiklik çok daha fazladır. Özellikle Marmara bölgesinde binde 5 oranında, Güneydoğu Anadolu bölgesinde binde 5 oranında, Ege ve İç Anadolu bölgesinde binde 3 oranında gözükmektedir.
Hocam baktığımızda oranlar çok da düşük değil söylediğimiz gibi. Neden bu şekilde seyrediyor? Bununla ilgili açıklanan bilimsel çalışmalar var mı?
Etiyolojisi yani nedenlerinden bahsedecek olursak bilimsel çalışmalarda en sık görülen nedeni gebelikten önce alınması gereken folik asitin alınmamasına bağlı. Bu ne demek? Genellikle dünyada gebelik yaşına gelmiş 16-18 yaş üstü tüm genç bayanların folik asit içme zorunluluğu var. İster gebelik düşünsünler, ister gebelik düşünmesinler. Günde bir defa her sabah kalktıklarında bir folik asit içiyorlar. Maalesef ki bizde planlı gebelik daha az oranda gözüktüğü için folik asiti genellikle kadın doğuma, gebeliği saptanmış annelerin başvurduktan sonra ikinci, üçüncü ayından sonra folik asit içmeye başlıyorlar. Bu nedenle gecikilmiş oluyor. Folik asit içmenin hiçbir faydası olmuyor. Sadece folik asit değil tabii ki. Diğer nedenleri antiepileptik ilaçlar, yani epilepsi ilaçlarının kullanımı, gebelikte annenin yüksek ateşli hastalığa maruz kalması, genetiksel nedenler, ailede spina bifida hastalığı varsa ikinci ve üçüncü gebeliklerde bu oranı çok daha fazla arttı. Pek çok neden sayılabiliyor ama tam olarak şundan dolayı bir şey diyemiyoruz. O yüzden bizim özellikle dinleyicilerimize vermek istediğimiz mesaj, gebelik yaşına gelmiş her bayanın birinci öncelikle gebelik düşünüyorsa planlı gebelik yapması, Planlı gebelik düşünen hastalarımızın da gebelik planlamadan 6 ay evvel folik asit başlamasını öneriyoruz.
Hocam burada aslında şunun da önemi ortaya çıkıyor. Gebelik planlaması sürecinde tetkiklerin yapılmasının da önemini anlıyoruz değil mi? Burada anneye, babaya mutlaka tetkikler yapılmalı bu planlama öncesinde.
Aynen.
Bunlardan bir tanesine folik asit olduğunu söylüyoruz o halde.
Doğrudur.
Hocam tanı süreciyle ilgili de bilgi alalım sizden. Nasıl tanı konuluyor? Anne karnındayken bir tanı alması mümkün mü çocuğun? Yoksa sonrasında mı anlaşılıyor? Bununla ilgili düşünceleriniz neler?
Genellikle gebelik tanısı almış, hamileliğini bilen anneler gebelik takiplerine, kadın doğumcuya takiplerine gittiklerini ya da perinatoloğa gittiklerinde 12-16. haftada anneye yapılan ultrason tetkikiyle tanısı konuyor. Amniyosentez yapılması gerekiyor. Kanda beta HCG dediğimiz bir testimizin yapılması gerekiyor. Ama şu an tıpta en çok kullanılan gebelik dönemindeyken yapılan, anneye yapılan ultrason esnasında tanısı konuyor.
Hı hı. Ultrasonda belli olabiliyor diyoruz.
Aynen.
Hocam tanı konduktan sonra nasıl bir süreç işliyor? Ultrasonda konulması ve sonrasında tabii annenin, babanın burada hissettikleri tedavi sürecine başlama, bunlar da tabii aile içinde çok ciddi anlamda onları etkileyen bir süreç. Bununla ilgili ne söylersiniz?
Şöyle gerçekten çok zor bir hastalık. Gayet güzel gebeliğini takip eden bir anne baba çocuğun kalp seslerini duymaya, kadın doğuma kontrole geldiğinde Spina bifida diye daha önce hiç ismini duymadığı bir hastalıkla yüz yüze geliyor.
Hı hı.
Kadın doğumcular bu tanı konduktan sonra çocukları olacak olan aileyi kadın doğum konseyleri, perinatoloji konseylerine gönderiyorlar. Bu perinatoloji konseyinde kadın doğum doktorları, yeni doğan doktorları, beyin cerrahisi doktorları, ortopedi, pediatrik ortopedi doktorları, çocuk nefrologları ve genetikçilerin bulunduğu geniş bir konseye giriyorlar. Bu konseyde tekrardan gebemiz muayeneleri yapılıyor, ultrasonları yapılıyor. Ondan sonra aileyle karşılıklı görüşmeye alınıyor. Konseyden bu hastalığın ağırlığına göre, derecesine göre hastaya bilgilendirme yapılıyor. İleride yaşayacağı sorunlar, ek anomaliler, ekstra problemleri varsa, hidrosefali problemi varsa ya da çocuğun yaşamla bağdaşıp bağdaşmadığına göre iki alternatif sunuluyor. Ya anne karnındayken çok ağır anomalisi olan, yaşama şansı olmayan, anneye zararı olma ihtimali olan gebelere çocuğun alınması öneriliyor.
Şayet alınmayı kabul etmeyen ailelerse gebeliğin devam etmesi ve düzenli sık takiplere gitmesi öneriliyor. İşte burada bir kaos başlıyor. Aile içinde çok büyük sıkıntı oluyor.
Evet.
Anne kendini gebeliğe hazırlamış, bir bebeği olacağını hayal ederken zor bir sürece giriyor. Bu dönemdeyken çok büyük stresler yaşıyor, psikolojik baskılar görüyor. Kendisi aile içi aldırıp aldırmama konusunda çok büyük sıkıntılar yaşayabiliyor. Baba ayrı sıkıntı yaşıyor. Böyle ağır anomali bir çocuk doğduktan sonra kendi ailesine mi yoğunlaşacak, var ise sağlam çocuğunla mı ilgilenecek, yoksa bu hastalığa sahip çocuk doğduktan sonraki tedavi süreciyle ilgili sıkıntılarını düşünüyor. Annelik içgüdüsü bu çocuğu aldırıp aldırmama konusunda çok ağır zorluklar yaşıyor aileler. Karar aileye bırakılıyor. Biz doktorlar olarak ailelere yaşayabilecekleri en ağır problemlerden, sıkıntılardan bilgilerini veriyoruz. Aldırmak istemeyen gebeleri kadın doğum takipleri sonrası çocuk doğduktan sonra çocuk beyin cerrahisi olarak çocuğu biz devralıyoruz.
Hı hı. Hocam söylediğiniz gibi aslında çok sancılı bir süreç, çok zor bir karar. Peki gebeliğin başlarında bunun yakalanması, bunun tespit edilmesiyle daha sonra tabii tespit edilmesi arasında da fark var değil mi? Ailelerin yaşadığı süreç açısından.
Evet. Şimdi şöyle, gebeliğin erken döneminde tanısı konan ailelere 12-16. Haftada tanısı konmuşsa, normal tahliye zamanında ise gebe de aile de çocuğu aldırmayı kabul ediyorlarsa kanuni süreç işliyor ve çocuğu aldırıyorlar.
Hı hı.
Ama ileri dönemlerde ve aile aldırmayı istemiyorlarsa ailenin aldırmak istemediği ile ilgili onam formunu imzaladıktan sonra takipleri kadın doğumcular tarafından yapılıyor.
Evet, hocam burada gelişen problemleri de isterseniz bir özetleyelim. Ne gibi sıkıntılar bekliyor aileleri eğer çocuğu aldırma kararı verilmediyse?
Şimdi en büyük sıkıntı bu hastalık sadece bir problemle doğmuyor çocuk. Gerçekten problemler zinciriyle doğuyor çocuk. Sadece omuriliğinde, belinin arka kısmında bir defektle, sinirlerdeki problemlerle doğmuyor. Bunların büyük bir oranında %70 civarında hidrosefali dediğimiz bir anomaliyle birlikte doğuyor. Beyinde sıvı toplaması ile ilgili. Bu çocuk doğduktan sonra her şey güllük gülistanlık değil. Diğer cerrahi branşlar gibi değil. Bir kez ameliyatlar yapıp tedavisi bitmiyor. Çocuk ilk gün ameliyatı yapıldıktan sonra Tedavisi devam ediyor. Yeni doğan döneminde belli aralıklarla tetkikleri yapılıyor. Şayet hidrosefali tanısı da var ise ikinci seansta hidrosefali ameliyatı yapılıyor. Çocuk yeni doğan sürecini tamamladıktan sonra, yoğun bakımdaki sürecini tamamladıktan sonra, eve taburcu aşamasına geldikten sonra çocuğumuzun eline çok uzun bir tedavi protokolü veriyoruz. Bu taburcu olduktan sonra çocuk beyin cerrahisi poliklinik takibi, çocuk nörolojisi takibi, genel çocuk polikliniği takibi, çocuk orta şayet bacaklarında anomalisi varsa çocuk ortopedisi takibi, çocuğun aynı belinde gelişen sinir hasarı bağırsak ve mesanesini, ürodinamisini de etkilediği için bu problemlerden dolayı mesane ve böbrek problemleri de oluyor. Ve çocuk nefroloji polikliniği takibi de gerekiyor. Özetle söyleyecek olursak bu çocuklar çok ağır anomalili çocuklarımız oluyor. Sadece belinden ameliyatla bitmiyor. Çocuk nörolojisi, çocuk beyin cerrahisi, çocuk ortopedisi, çocuk ürolojisi, çocuk nefrolojisi, genel çocuk polikliniği ve çocuğun tedavi süreçlerinde devamlı destek olan fizik tedavi üniteleri, aynı zamanda çocuğun yaşı ilerledikçe ve ailenin hastalıkla yüzleşme süreci ilerledikçe çocuğun psikolojisi ve ailenin psikolojisi zorluklardan dolayı psikiyatrik destekler, yani gerçekten zor, ağır, emek isteyen bir hastalık. Ancak aileler düzenli takiplerle yol almalılar.
Peki hocam, bu çocukların yaşam kalitesini arttırabilmek için neler yapılması gerekiyor? Eğer daha sonra tabii bu hastalık tespit edildiyse böyle bir şey söz konusu olabiliyor mu? Yani doğumdan sonra tespit edilmesi söz konusu olabiliyor mu?
Şimdi spina bifida illaki açık omurga şeklinde doğmuyor. İki cinsi var. Spina bifida occulta, kapalı spina bifida ya da açık spina bifida olarak ikiye ayrılıyor. Şayet açık spina bifida ise tedavi protokolü çok farklı. Kapalı spina bifida ise ki cilt bulgularıyla ancak tanısı konuyor. Yani çocuk doğuyor, hiçbir belirtisi yok. Çocuğun bacaklarında güç kaybı yok. Ama aile yıkama esnasında ya da doktor muayene esnasında belinde kıllanma, renk değişikliği, belinde şişlik, sakral gamze dediğimiz belinin arkasında bir gamze belirtisi var ise çocuk doktorları tarafından ya da aileler tarafından doktora başvurması gerekiyor.
Hı hı. Ve tabii burada hangi birime gidecekleri de önemli. Çocuk doktoru daha sonra onları yönlendiriyor zaten, değil mi hocam?
Aynen. Şimdi genellikle hastalarımız tedavi sürecindeyse, açık omurga hastalığındaysa bir onu arada anlatırsam çok sevinirim.
Tabii hocam, buyurun.
Açık omurga hastalığıyla doğan çocuklar doğar doğmaz kadın doğumcular tarafından yeni doğan konsültasyonu yapılıyor. Yeni doğan ünitesine alınan çocuktan çocuk beyin cerrahisi konsültasyonu isteniyor. İlk 8 saatle 24 saat arası erken cerrahi tedavi şansı çok daha yüksek oluyor. İlgili tetkikler tüm spinal MR, kraniyal MR, böbrek ultrasonları ve diğer ilgili yeni doğan tetkikleri ve preop hazırlıkları yapıldıktan sonra ilk 8 saatle 24 saat arası çocuğun genel durumu uygunsa, ameliyatı kaldırabilecek gibi ise, yarası temiz yaraysa hem belinden ameliyat hem beyninden şant ameliyatı gerekmektedir.
Hı hı.
Belinden sadece ameliyat olan çocuklar yarası kirliyse ya da gecikilmiş bir vaka ise bize başvuru süresi 8. 24. saati geçmişse çocuğun ilk seansta belinden ameliyat yapıyoruz. 14 gün antibiyoterapi sonrası vücuttaki enfeksiyonla ilgili tüm riskler ortadan kaldıktan sonra hidrosefali ile ilgili ventriküloperitoneal şant ameliyatı yapılıyor. Daha sonra çocuğun tedavi süreci bitmiyor. İlk 3 ayında ayda bir kez çocuk beyin cerrahisi polikliniğine kontrol öneriyoruz. Baş çevresi takibi, nörolojik muayene takibi ve gerekir ise kraniyal USG ve beyin filmleriyle takipleri yapılıyor. 3. ayda rutin kontrollerinde çocuk nefroloji genel çocuk polikliniğinde muayeneleri yapılıyor. 6. ayında ameliyatın 6. ayında ürodinami dediğimiz bir tetkik yapıyor. Mesane ve böbrek fonksiyonlarını gösteren bir özellikli test yapılıyor. Yaklaşık 1. yaşındayken kontrol amaçlı tüm spinal MR'ı çekilmek zorunda. Çocuğun 6 ayda bir omurga eğriliği ile ilgili skolyoz tetkikleri yapılmak zorunda. Ve süreç yaşı çocuğun büyüdükçe düzenli takipleri yapılmak zorunda. İlgili branşlara takipleri ve tedavileri yapılmak zorunda.
Ömür boyu süren bir süreç.
Özetle bu hastalık sadece beyin cerrahisini etkileyen bir hastalık değil, yaklaşık 7-8 branşın ortak birlikte çalıştığı bir hastalık.
Hocam o zaman ömür boyu süren bir tedavi süreci mi söz konusu?
Aynen, diğer cerrahi vakalardan farkımız bir vakaya olduğunda ameliyatla süreç bitmiyor. Yaklaşık şant ameliyatı 1. yaşındayken gerekirse tetrit kort ameliyatı, şantı ile ilgili problemler olursa şant revizyon ameliyatları, şayet çocuğun ayaklarında deformite, ortopedik problemleri varsa pes planus, pes equinovarus dediğimiz ameliyatlar, çocuğun omurgası eğrilik varsa skolyoz ameliyatları, bu çocukların kasık fıtığı ve göbek fıtığı çok sık rastlanmakta. Çocuk cerrahisi ameliyatları, çocukların yaşları büyüdükçe mesane ile ilgili problemler ortaya çıktıkça çocuk cerrahisinin mesane ameliyatları, yani ömür boyu süren bir süreç. Zaten biz poliklinikte hastalarımıza şey diyoruz, biz bir aileyiz, Spina Bifida ailesiyiz. Bizden kopmak yok, lütfen düzenli takiplerinize gelin. Düzenli takiplerinde ultrasonlarınız, ürodinamiler, MR'lar ne gerekiyorsa yapılsın ki çocuk zaten hayatta biraz daha toparlayabilmek, biraz daha sosyal konforunu sağlamak için tedavilerini zamanında yapmayı istiyoruz.
Hocam o zaman her hastalıkta olduğu gibi burada da erken tanının önemini vurgulamakta fayda var. Burada çocukların tablolarının bir anda ağırlaşması söz konusu mu? Yani bunu beklemeden insanların rutin kontrolleri mutlaka ihmal etmemeleri gerektiğini de vurguluyoruz, değil mi?
Tabii ki şöyle çocuklarımızda rutin tedavi protokolümüz var. Aile polikliniğe geldi, hangi ayda ne için geleceğini eline kağıt olarak veriyoruz. Onu özellikle kimliği gibi saklamasını söylüyoruz ve bu takiplerini düzenli geldiği zaman ne yapacağını biliyor. Ha ekstra problem olursa bu ne gibi problem olabilir? Hidrosefali ile ilgili, şantı ile ilgili problemler olabilir. Tekrarlayan kusmalar, yüksek ateş, şant fonksiyonlarını bozan problemlerden gelişen sıkıntılar var ise bunlar akut, acil başvuru gereksinimi. Çocuk normal yürüyen, koşan bir çocuk ise çabuk yorulmaları başlarsa, sırt ağrısı, bel ağrısı, bacak ağrıları artarsa, yürüme paterninde bir miktar bozulma olursa, oraklayarak bacağın değişik yürüme potansiyeli olursa, bacaklarında yürümede güçsüzlük olacak olur ise bunlar bizim için acil durum. Çocuk idrarını veya da büyük abdestini hissediyorsa ve belli boy uzama dönemlerinde bunlarla ilgili problem yaşıyorsa ara tetkiklerinin yapılması gerekiyor.
Hocam isterseniz biraz Covid-19 sürecinden de bahsedelim. Çünkü şimdi rutin kontroller dedik ama pandemi sürecinde birçok kişi hastaneye gelmeye çekindi. Hala da endişeler devam ediyor ama hastanelerde alınan önlemleri de biz programlarımızda söylüyoruz, izleyicilerimiz de bu çerçevede uyarılarda bulunuyoruz. Çünkü rutin kontrollerin ihmal edilmesi birçok hastalıkta ciddi sonuçlara neden olabiliyor. Burada da yine aynı şekilde sizin gözlemleriniz var mı? Spina bifida'da da tablonun ağırlaştığı, ilerlediği, kontrollerin ihmal edilmesi nedeniyle.
Şöyle gerçekten çok zor bir süreç geçiriyoruz. Dünyayı etkileyen çok büyük bir salgın var. Maalesef ki ailelerimizde bu çocuklarımız kırılgan çocuklar ve enfeksiyona yatkın çocuklar. Hastaneye normal zamanda bile gelirken çok korkarak, çekinerek gelen aileler Covid'den iki misli korktukları için belli tetkikleri yapılması gerektiği zamanlarda getirmeyi ihmal ediyorlar. Örnek vereyim, beynin özellikle filmlerin çekilmesi gerekeceği zaman ya da ürodinami dediğimiz mesane ve böbrek problemlerini gösteren tetkikleri yaptırması gerektiği zaman gelmeyecek olur ise bu çocuklarda ömür boyu kalıcı hasar oluşacak problemler ortaya çıkıyor. İdrar kaçırma, büyük abdest kaçırma, şant disfonksiyonuna bağlı ileri düzeyde etkilenme. Bu arada en büyük sıkıntımız tüm sokağa çıkma yasaklarından en çok etkilenen çocuklarımız spina bifidalı çocuklarımız. Çünkü bu çocuklar haftada 3 gün en az fizik tedavi seanslarına gitmek zorundalar. Fizik tedavi seanslarında da pek çok çocuk ve aileyle aynı ortamda bulundukları için aileler fizik tedaviye götürmüyorlar. Ya da fizik tedavi merkezleri kapalı şu an. Maalesef ki aileler de çok bilinçli davranmayıp evde egzersizlerini yapmadıkları için bacaklarında, tendonlarında, eklemlerinde büyük ağır problemler oluşuyor. O yüzden lütfen düzenli aralıklarla takiplerinizi doktorlarınıza başvurun. Evde ev egzersizlerinizi yaptırın. Bir problem olduğunda en azından doktorunuza telefonla ulaşın. İleri bir tetkik gerekecek olursa ona bir danışın. Ya da örnek vereyim, çocuğun ürodinami zamanı geldi ya da ultrason zamanı geldi ama getiremiyoruz, ne yapalım gibi sorularınızla siz de yönlendirmeden bilgi almaya çalışın.
Hı hı. Evet hocam, burada doktorlarla mutlaka irtibat halinde olması gerekiyor ailelerin. Aslında her hastalıkta olduğu gibi ama burada da yaşamsal sonuçları olabilir. Ve bu tabloların tabii geri alınması da, tablonun tekrar iyileşmesi de mümkün olmayabiliyor değil mi bu tür ihmallerde?
Aynen. Kalıcı hasarlar geliştiyse bunları tekrar toparlayabilmemiz sıkıntı oluyor. Ya cerrahiler gerekiyor ya ileri tedaviler gerekiyor.
Hocam programımızın başında söyledik, yani birçok neden var bunu etkileyen ama folik asit vurgusunu çok yaptık, değil mi? Bu nedenle hamilelik planlaması öncesinde biraz daha uyarılarımızı tekrarlasak daha iyi olacak. Tetkiklerin çünkü zaman zaman ihmal edildiğini görüyoruz. Yine Covid-19 sürecinde hamile kalınmadan önce, bu planlamalar yapılmadan önce tetkikler ihmal edilebiliyor. Bununla ilgili tekrar hocam söyleyeceklerinizi alalım, uyarılarınızı.
Lütfen bu konuda çok bilinçli bir toplum olalım. Çünkü gerçekten düzenli takibe gidecek olursanız ya da gebelik planlayan anne adayları kadın doğuma gidip ilgili tetkikler yapıldığı zaman bununla ilgili eksik bir vitamini var ise, folik asiti eksikse ya da rutininde 6 ay öncesinde folik asit kullanacak olursa sadece kendi hayatını değil doğabilecek olan engelli çocuğu engelleyecek. Özellikle gebelik çağına gelmiş tüm bayanlarda kadın doğum takiplerine düzenli gitmeleri, planlı gebelik yapmaları ve gebelik öncesi 6 ay öncesi de folik asit kullanmasını öneriyoruz.
Hocam bazen sosyal medyada uzman olmayan kişilerin hani vitamin takviyeleriyle ilgili olan söylemlerini duyuyoruz. Bazı testler yapılmasın denilebiliyor. İşte aşılarla ilgili söylenenler var. Sizinle bu hastalığı konuştuğumuzda da uzmanların uyarılarının ne kadar önemli olduğunu, uzman olmayan kişilerin bilimsel kaynaklara dayanmayan açıklamaların ne kadar vahim sonuçlara neden olacağını böylelikle görmüş olduk. Bu nedenle hocam mutlaka hekime danışılması gerekiyor değil mi? Her türlü vitamin kullanımı, gıda takviyeleri bunlarda, yapılacak testlerde.
Aynen. 18 yaş üstü tüm bayanlar gebelik düşünüyorlarsa planlama öncesi 6 ay öncesi kadın doğumcusuna gidip ben gebelik düşünüyorum, planlamak istiyorum, içmek istediğim ya da içmemi önereceğiniz bir vitamininiz var mı? Şimdiden başlamam gereken bir ilacım var mı diye sormasını öneriyoruz. Şayet gebeliği oluşmuş herhangi bir folik asit içmediyse muhakkak kadın doğumcusuna gidip takiplerini düzenli yaptırması, gerekirse yeni ultrasonlardan yapılması, gerekirse amniyosentezinin yapılması, yani kadın doğumcuların dediği takip protokolüne uymasını öneriyoruz.
Hocam çok teşekkür ediyoruz verdiğiniz bilgiler için, uyarılarınız için hocam.
Ben teşekkür ederim. Çok teşekkürler.
Değerli izleyenler, Söz İstanbul'da programında bugün konuğumuz Başkent Üniversitesi İstanbul Hastanesi Beyin ve Sinir Cerrahisi bölümünden uzman doktor İbrahim Alataş'tı. Halk arasında ayrık omurga hastalığı olarak bilinen spina bifida'yı konuştuk. Nedenlerinden bahsettik, tedavi yöntemlerinden bahsettik ve tabii hocamızın tüm gebe adaylarına önerilerini de aldık bu çerçevede. Sağlıklı günler diliyoruz efendim. Bir başka programda yeniden görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.